Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da e, yılbaşı kombinleri vereceğim. Bakalım, yani herkes güncellemeyi anlatıyor. Yani siz de incelemişsinizdir. Zaten Brookhaven'a girince siz detaylı detaylı incelersiniz güncellemeyi böyle. Ben bir kısa yoldan şöyle göstereyim. Şöyle bir güncelleme. Siz zaten incelersiniz, yani herkes çekiyor. Yani birisi de kombini versin dedim. Ben bakın şimdi kombini vereceğim ama e, nerede versem kombin. Şurada, ay şuradan böyle çıkalım. Bu bir dakika. Heh, şu şeyde verelim. Bir dakika. Şunun üstüne çıkmam lazım ama ben. Bir dakika. Heh, çık. Evet, çıktık. Tamam. Burada verelim, yani hiç kimse karışamaz. Şimdi boş bir karakter alalım. İlk önce buraya Chris, Christmas yazıyorsunuz. Ve böyle çok güzel şeyler çıkıyor. Buradan em, bunu takıyorsunuz. Şöyle çok tatlı bence ya. Çok tatlı şeyler varmış. Bunu da takabilirsiniz isterseniz ama ben bunu takmak istiyorum. Bunu taktık, tamam mı? Şimdi üstlere geliyorum. Bir tane buraya yine Chris, Christmas yazıyorsunuz ve çıkıyor. Evet, buradan bu, bu üst olmaz, olmaz, bu değil. Aa, bu arkadaşlar, bunu seçiyorsunuz. Kaçıncı sırada şöyle gelince hemen şu en, en sağdaki şey. Şimdi yani şey gelmiş, kış gelmiş. O yüzden üstümüze de bir şey giyelim. O yüzden buraya üstümüze de bir şey giymek için, yani kışta ne yapacağız başka? Şöyle nasıl? Aslında altımız da fazla şey olmadı çünkü yani şey gelmiş, kış gelmiş, o yüzden böyle kışa çıkmamız lazım. Aslında bir tane pantolon falan da giyebiliriz şöyle. Evet, bunlardan giyebiliriz. Lan ne oldu lan az önce? Bunlardan giyersek üşütürüz, hasta oluruz. O yüzden mantıklı bir şey giymem lazım.
Bu hiç olmaz. Buna bakalım diyeceğim de bu da şey. Bir dakika, pantolon yazalım. Christmas pants yazıyorsunuz, çıkıyor. Evet, aradığım şeyler burada. Hangisini taksam? Hmm. Bu. Bunu takıyoruz. Şimdi bu şapkalara değil. Heh, saç. Saç bakalım şimdi. Buraya hair yazıyorsunuz. Ve burada zaten şeyler çıkıyor. Yılbaşı ile alakalı şeyler. Hmm. Böyle bir tane saç modeli var. Aha. Çok tatlı. Ben kesinlikle bunu seçeceğim. Oha. <gasps> Kesinlikle bu. Oha, çok tatlı. Bu saçlar çok tatlı değil mi? Ben bunu seçeceğim kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi bunu takıyoruz. Sonra buraya yazıyoruz ki Christmas face yazıyoruz. Benim yazdıklarımı yazın. Bakın böyle çok tatlı yüzler çıkıyor ya. Aa, ama ben şu şeyi çıkarmam lazım. Arkadaşlar çok tatlı değil mi o yüzler? Ben yani şey, ay hayır yazdım. Neydi lan? Ha, face. Arkadaşlar ben çok tatlı şeyler bulmaya çalışıyorum ve gerçekten çok tatlı değiller mi ya? Bunları böyle kullanabilirsiniz. Çok tatlı gerçekten. Christmas face yazınca böyle şeyler çıkıyor. Ay! Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı ya. Yerim ben sizi. Aa, hepsi de çok tatlı. Hangisini takacağım? Bir şu saçın kahkülü olmasaydı ya keşke. Kahkülü yani olunca gözükmüyor face'ler bazen. Em, burada böyle şeyler de var. Küpeler de var ama ben küpe takmayacağım. Bu kadar şey çıkıyor. Bir de normal face yazalım. Yani normal face yazınca çok tatlı şeyler çıkmıyor ama Christmas face yazınca çok tatlı şeyler çıkıyor. <gasps> Kesinlikle bu. Kesinlikle. Kesinlikle. Bunu da takıyorum. Arkadaşlar benim taktığım şeyleri takın. Güzel olacak. En sonunda bunu takacağım bir de. Tamam. Şimdi buradan çantaya gelin. Ay yok, çantaya gelmeyin bir dakika. Buraya yazsak daha kolay çıkar. Christmas Coat diye bir şey yazın. Çünkü kollarımız açık kaldı. Bakın. Hii, çok tatlı olmadı mı? Oha. Böyle en başta çok tatlı bir şey çıkıyor. Sonra bunu takın işte. Ben yani böyle yaza yaza bulmaya çalışıyorum güzel bir şeyler. Ama yani aslında üstümüze başka bir şey mi giysek? Kolları yine açık kaldı. O yüzden yine bir dakika. Christmas yazıyoruz. Evet. Bunu giyebiliriz. Ama çok tatlı ya. Yerim ben. Bir dakika. Hmm, başka bir şey yok mu acaba? Hmm. Tatlı bir şey yok mu ya? Bir dakika. Tatlı bir şey yok mu ya? Allah'ım. Çok tatlı bir şey arıyorum ben ama. Hmm. Hep kolları açık ya bunların. Hmm. Bir de winter yazalım. Kış. Kışla alakalı şeyler. Yani kışla alakalı bunlar çıkıyor. Yani bunları takacağız mecbur. Bir de kırmızı yazalım. Hani fazla da bir şey çıkmadı ya. Allah'ım. Ben güzel bir şey istiyorum. Normal düz sade bir şey yok mu acaba? Bak kolları şey olmasın diyorum ama şuraya niye geliyor? Allah'ım bu ne? <laughs> Aa, bu olabilir aslında.
Heh, geldim arkadaşlar. Şimdi e, hangisi olabilir? Hemen yine bir arıyoruz ama hiçbir şey bulamıyoruz tabii ki. Yani. Heh. Sonunda doğru düzgün bir şey buldum. Sonunda doğru düzgün bir şey buldum ya. Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi çantalara giriyoruz. Sonra isterseniz bunu takın. İsterseniz de bunu takın. Hmm. Ya ikisi de çok tatlı şeyler. Bu da varmış. Aa, hangisini taksam ya? Çok tatlı şeyler var böyle. Çok tatlı. Ben bunu takacağım. Hmm. Burada çok tatlı bir tane kanat varmış. Hı. Tamam. Birinci kombinimiz bu kadar. Ama ben tatlı olması için bu en baştaki animasyonu öneriyorum. Yani güzel bence. Heh. Çok tatlı bence bu animasyon ya. Özellikle çok koşuşuyor. Gerçekten çok tatlı. Bunu e, şey olarak da kullanabilirsiniz. Boyunu küçültüp çocuk olarak da kullanabilirsiniz. Hmm, hangisinin yerine bu olur acaba? Sevmediğim bir şuna yapayım. Evet. Tamam. Bunu kaydettik. Şimdi şu an bir daha yapalım bence. Şimdi ikinci şeyimiz için bu saçlara geliyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Bu saçı seçiyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Bu biraz havalı bir kombin.
Lan. Hı. Arkadaşlar siz ya bunu seçin ya da bunun kırmızısını seçin, yani bu. Ben bunu seçeceğim. Şimdi buraya Cool Christmas yazıyoruz. Bakın Cool Christmas yazıyoruz. Ve buradan aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. <gasps> Evet. Bunu tatlı kombine de kullanabilirsiniz. Ama bakın burada ben bunu alacaktım bu kombin için. Şöyle süslemeler var. Bunu alıyoruz, tamam mı? Sonra buraya Cool At yazıyoruz. Evet. Burada isterseniz bunu alın. İsterseniz de. Aa, bir dakika. Ben şey yapacaktım, bir dakika. Neydi lan onun adı? Alayım. Bir dakika. Şöyle yaparsak olabilir. Heh. Bunları yine takalım da. Hı. Şimdi şunu çıkarıyorum. Şunu çıkarıyorum, şunu çıkarıyorum, şunu çıkarıyorum. Bunu çıkarmıyorum, bunu çıkarıyorum. Hı. Tamam arkadaşlar. Aa, saçı takmayı unuttum. Neyse. Şunun adına bakmak için şey yapıyorum. Hmm. Arkadaşlar bunu yazıyoruz. Ve lan bir dakika. Ben yanlış mı yazdım acaba? Yo, doğru yazıyorum. Nasıl ya? Bir dakika. Ha. Bir dakika. Aynısını yazıyorum. Puffer. Ha, W ile yazmıyormuşuz. Ha, şimdi üç nokta sıfır yazıyoruz. Heh, çıktı. Aa, ama bunlar niye bu kadar şey? Hı? Alayım. Bir dakika. Alayım, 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 alayım. Bir dakika. Puffer Vest yazıyoruz. Şöyle. Heh. Ee, ben yazınca çıkıyordu. Bir dakika, bir de white yazalım başına. Allah'ım. Neden çıkmıyor? Bir de ne, ne, neden bu kadar donuyor?
Hmm. Evet. Lan. Allah'ım. Niye çıkmıyor lan bu? Bir dakika, ben <laughs> yanlış mı yazıyorum? Lan. Bir dakika. Allah'ım çok kafam karıştı. Bunların çıkması lazımdı. Neden çıkmıyor anlamadım. Bakın. Aynısını yazıyorum. Hmm. West üç nokta sıfır. Bakın. A, Vesta yazdım. Bir dakika. Ha, evet. Allah'ım. Niye çıkmıyor ya? Neyse arkadaşlar siz... Aa, o zaman siz nasıl bulacaksınız? Evet, doğru bir mantık. Siz nasıl bulacaksınız? <laughs> Allah. Bir dakika. Sadece West yazsam ne olur? West. Bakalım ne çıkacak. Puffer yazalım sadece. Aa. Neyse, o zaman onu takamayacağız. Ben sanki bulmuştum ya. Hmm. Sanki bulmuştum ama. Evet. Şimdi inşallah yapacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Hı. Buradan saç bakacağız şimdi. Şuradan şöyle. Evet. Şimdi şöyle buradan şuraya geliyoruz. Buradan bu bunu seçiyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buraya cool face yazıyoruz. Cool face. Ve buradan geliyoruz. Geliyoruz. Gelmiyoruz, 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 gelmiyoruz. Lan çıkması lazımdı. Niye çıkmıyor bu? Allah'ım bir dakika.
Niye çıkmıyor acaba? Hmm. Aha, burada burada.
Ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Heh. Arkadaşlar kardeşim de geldi. Şimdi
Merdiven.
Hmm,
Merdiven, merdiven, merdiven.
<laughs>
Merdiven.
ne oluyor Akif?
Kafayı yiyeceğim merdiven.
<laughs> Ne yapıyorsun acaba? Ne şeyler yaşıyor Akif?
Şeyler yaşamıyor.
Neyse. Oradan Aa, bu da güzelmiş ha. Neyse ben bunu takıyorum. Tamam şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Ee, aa biz üst seçmedik. Doğru ya. Üst. Şimdi buraya Christmas yazıyoruz. Yine. Ve bunu seçiyoruz. Ya da bunu seçiyoruz. Ama ben e, bir dakika. Heh, bunu. Yanlış yaptım. Şununla şu çok benzemiyor mu?
Ablacığım.
Ha, oldu kardeşim.
Ablacığım. Şunun üstünden çıksana. Şunun üstünden çıksana.
Bakayım. <laughs> Çıkamıyorum. Bir dakika. Ay.
Çıkamıyoruz.
Ay bunun üstüne çıkılmaz ki.
O zaman ba- başka yuvar. Hayır oraya değil.
<laughs> Nereye? Kardeşim.
Oraya. İstersen içinden geç ya.
Ah. Evet. Şimdi. Ee, lan bunu niye takıyorsun? Allah'ım yarabbim.
Ben yere.
Neyse. İkinci kombinimizin animasyonu bu. Bu, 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 bu. Her şeyi bu yapıyoruz. Bu yapıyoruz. Evet bu ve ikinci kombinimiz de böyle. Bence tatlı ya ama montu yok. Bir dakika. Hemen bir dakika, montun in... lan Korece. <laughs> Korece şey yapmış.
Garajı.
Mont. Böyle yazılıyormuş lan. Bir dakika.
L.
Hırka yazalım o zaman.
Olur.
Hırka yani hırka da yazılmıyor. O yüzden ceket yazacağım. Ama hep uçan ceketler var ya. <laughs> Uçan niye? Neden uçuyor? Bunlar uçmuyor mu?
Aa, hepsi uçuyor ya. Keşke uçmasa.
Hepsi uç.
Of. Bir, bir tanesini de giysek yani ne olacak?
Aa, ben de onu giyeceğim.
Ne oldu kardeşim?
Bana da onu giydirsene ama bana birbirimizi görürüz.
Tamam. Aa, etek gibi galiba bu. Aynen.
Evet.
Ama bana uy uyumadı. <laughs>
Beni de oraya götürsene.
Tamam.
Birbirimizi göreceğiz şimdi.
Evet şimdi kardeşimi de buraya getiriyorum.
Git, gittiğim yerlere git, tamam mı? Araba araba süreceğim ben.
Evet. Şimdi bunu takalım mecbur. Yani şey yapamıyoruz. Ama kardeşim de buraya buna şey yapıyor. Evet kardeşim, kardeşim.
Ay kardan baksana.
<laughs> Evet, kardan adam.
Kardan.
Kardan adam güncellemesi gelmiş, biliyor musun?
Hı hı.
E şimdi
Ben de şuraya geçeceğim.
bu olur mu acaba? Yok ya, bunu takmayacağım.
Birbirimizi göreceğiz şimdi.
Tamam. İkinci kombinimiz de bu kadar. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu neye kaydedebilirim? Bunu galiba kaydetmeyeceğim ya. Pek hoşuma gitmedi sanki. Neyse bir, bir dakika.
Şimdi arabam.
Ya bunun keşke hangisi olduğuna baksam. Şunu kaydedeyim ya. Bunu zaten fazla kullanmıyorum.
Hı.
Buna Cool Christmas yazalım. Heh. Arkadaşlar bugün üç tane kombin yaptık.
Konuşuyorum. Ba baksana ablarım konuşuyorum. Baksana konuşuyorum.
<laughs> Evet.
Yeni kız.
Arkadaşlar bu videoyu böyle bitireceğim çünkü bu çok tatlı. Arkadaşlar bugün üç tane kombin şeyleri verdim.
Arabası.
Yani herkes güncellemeyi çekiyor. Yani zaten biliyorsunuz güncellemeyi. Kendiniz bakmışsınızdır. Yani izlemesi de çok sıkıcı olur diye düşündüm.
Hmm, biraz. Ne?
Ben de kombini vermeyi düşündüm.
Ne? Süttü.
Yani kombin vermeyi düşündüm.
Pardon.
Yani böyle. Ama güncelleme yani ev gelmemiş. Araba, botlar falan gelmiş. Yani kısacası yani bakabilirsiniz. Kendiniz ayrıntılarıyla incelemek bence daha şeydir. İzle, izlemek yani sıkıcı bence.
Ablacığım bak şimdi.
Zaten buradaki de gizemi gösteriyorum şöyle.
Ablacığım bak bak.
Evet böyle bir şey yazıyor. Merry Christmas, Happy Holidays yazıyor.
Ablacığım bak.
Efendim. Evet. <laughs> Şimdi o zaman videonun sonuna gelelim. Bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama yorum da az geliyor. Lütfen bu kedicik için bir yorum yapın. Bir like atın, bir abone olun. Bakın çok tatlı. Lütfen abone ol ve like at. Benim için. Ee, ee, hadi bay bay.